Seçime sayılı günler kala sahadan bir an olsun ayrılmayan ve milletvekili adaylarına gece gündüz destek olan AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, Düzce'yi karış karış geziyor. Şengüloğlu gittikleri yerlerde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a ve milletvekillerine yoğun ilgi gösterildiğine dikkat çekiyor. AK Parti Düzce İl Başkanı Hasan Şengüloğlu, on dört Mayıs'ı zaferle tamamlayacaklarına inandıklarını söyledi.
Evet, bugün yedi Mayıs Pazar günü, on dört Mayıs seçimlerine bir hafta kaldı. Bu sabah yoğun bir programla başladık günümüze. E, sabah onda Gölyaka'daki muhtarlarımızla bir araya geldik. İstişareler yaptık. Çok verimli bir toplantı oldu. Akabinde Çilimli'mizin Kuşoğlu köyünde her sene geleneksel olarak yapılan Hıdrellez şenliklerine katıldık. Onun arkasından merkez ilçemize ait olan doksan altı köy elli altı mahalledeki sandık görevlilerimizle bir araya geldik. Yaklaşık iki bine yakın kişi sandık eğitimlerine katıldık. Oradan ayrılarak Çay Mahallemize bugün ilk defa kurulan pazar yerimize ziyaret ettik. Hayırlı olsun ziyaretleri yaptık. Vatandaşımız gerçekten bu hizmetten çok memnun. Çok hayır duası aldık oradan. Onun arkasından köy ziyaretlerimiz başladı. İlk köyümüz Hacı Ahmetler, akabinde Küçük Mehmetler Köyü, ondan sonra Küçük Ahmetler Köyü, akabinde Ottoğlu Köyü, ondan sonra Ozanlar ve son olarak Sinici Köyü'nü ziyaret ettik. Ve vatandaşlarımızın çok yoğun teveccühüne mazhar olduk. Hepsinden Allah razı olsun. İnşallah önümüzdeki hafta pazar günü sandıkları patlatacağız. Vatandaş, her gittiğimiz yerdeki vatandaşlarımızın dediği bu. Siz merak etmeyin. Biz sonuna kadar Cumhurbaşkanımıza, milletvekili, milletvekillerimize sahip çıkıyoruz. Allah'ın izniyle pazar gecesi zaferle sonuçlanacak. Cumhurbaşkanımız balkon konuşmasını yapacak inşallah. İnşallah. Teşekkür ediyorum.